Evet, merhaba selamlar dostlarım. Bugünkü videomuzda Doki Doki Plus'a devam ediyoruz. Bu bölümde ne mi oynuyoruz? İşte oynamadığımız. Oynadık mı ki lan? Hatırlamıyorum. Anlayış. Bölüm bir. Dur lan, tam ekran al. O B S'ten nasıl gözüktü acaba? Penceredeydi de en son. Bakayım şöyle. Ha. Şöyle. Tamam. İyi. Aynen. Kulüp, tont- e, kulüp toplantısı birden kapıdan gelen sese doğru Monika ve Sayori'nin kafasını kaldırmalarıyla yarım kalıyor. Birileri çıka gelmişti. Kimdi acaba? E, kulüp odasının içine bir surat bakıyor. Tanıdık bir surat. Yuri, şunun tipi be. Şunun tipi be. Ah, özlemişim. <clears throat> Affedersiniz, pardon. Kızı tanıyan Sayori'nin gözleri fal taşı gibi açılıyor. Ne yaptığını hiç gizlemeden Monika'ya fısıldıyor. İşte o bahsettiğim kız. Gerçekten de o kapının eşiğinde duran kişi Sayori'nin sınıfta bir başına kitap okurken rastladığı kızın ta kendisiydi. Monika'nın sırasında afiş bırakması sayesinde kulüp bulabildi. Edebiyat kulübü için mi gelmiştin acaba? Aa, yanlış yere mi geldim? Hayır hayır, doğru yerdesin. Burası edebiyat kulübü, lütfen içeri gel. Dozo dozo yoroşko. Gel bir çıkıyor muhabbet edek.
Gel içeri geç, iki yol muhabbet edelim.
Bir kapının eşiğinden geçiyor fakat duvarın bitişiğinde durup bizim de gözü göze gelmiyor. Hmm. Utangaç seni. Yerim. Sonunda inanamıyorum. Sayori'nin monoloğunu gördük. Geldiğin için çok teşekkür ederim. Sayımız fazla olmadığı için üzgünüm. Ee, benim adım Monika by the way. Bu da Sayori. Ee, Edebiyat Kulübü'nü yürütüyoruz. Gerçi kulüpte biz biz bir aman bir biz varız yani. Senin adın neydi acaba? Ee, kulübünüze katılmak istiyorum. Şak edene çıkardı vurdu masaya. Bir isminizi öğrenelim. öğrenelim. Hemen mi? Bir dakika, gerçekten mi? Yani yeterli niteliklere sahibim diye düşünüyorum. Canım, niteliklere sahipsin zaten, bir şey demedik. Estağfurullah, boynuma dolarım yürü. Gölgesinde rakı içerim. Herkesin aramızda yeri var. Nitelikli olmana gerek yok ki. Şey, he. Oturmak ister misin? Seni tanımak isteriz. De bu biraz anti asosyal, antisosyal aynen. E, adı ne? Yuri. E, ben Sayori, bu da Monika işte. Sayori e, zaten. Tanıştığımıza memnun oldum. Aa, fantezi sever misin ya? Direkt böyle konuya girmeyi seviyorsun Yuri, değil mi?
Kurgu mu diyorsun? Yuri Monika'ya bakıyor. Fanteziye bayılırım. Aa, evet, Annabella de Pont'u duymuş muydun? Öyle bir yazar var mı acaba? Annabella de P Annabella de Pont. Hemen bir Google'a bakayım. Annabella de Pont. Gerçekte var olan bir yazar mı? Hemen. Ha. Allah Allah arkadaşlar. Herhalde yok. Onu anladım. Çünkü direkt Twitter'da böyle bir kişi Twitter var. Annabella de Pont yazdığımızda bir abla çıkıyor karşıya. Herhalde bu ne abi? Değişik. Interesting. Peki. Öyle bir şey yok herhalde ya. Ee, duymadık hayır. Kendisi en sevdiğim yazar. Harbi mi? Beşinci kitabını okuyordum. Ee, şimdi o kadar. Ee, Yuri gülümseyip neşeyle ellerini yum yumruklayıp yanaklarına getiriyor. Bendeki kitapları verebilirim. Ee, benim için sakıncası yok. İnanılmaz bir tec- tecrübe sizlere bekliyor. Aa, Monika Yuri'nin konuşmanın akışını bu denli değiştirmesine şaşırıp kekeliyor. Gözünün kenarıyla Sayori'ye şş şş Bahare yardım istiyor. Aa, çok memnun olurum. Bu kadar heyecan yaptığına göre kitapları çok iyi olmalı. Ah, bu kulübü bulduğuma çok sevindim. Aa, aptal kafam, diğer kitaplarımın hepsini dolabımda bıraktım ya. Onları da alsaydım keşke. Yuri hemen ayağa kalkıyor. Kitapları alıp hemen e, geri gelip size vereceğim. Şey, şimdilik bir tanesi yeter ya. Gözleri korkmasın. Yuri'nin sıraya koyduğu kitabın eğer ağır, epey ağır olduğunu fark eden Sayori endişeli bir ifadeyle bunu söylüyor. Gözlük gözümden düşme lütfen ya. Doğru. Peki o zaman e, gidip ikilini e, ilkini getireyim. Yuri hızlı sınıftan çıkıyor ve sınıfta kalan Monika ve Sayori birbirlerine bakış atıyor. Aman tanrım, bu kadarını beklemiyordum. Niye lan? Hareketli biri geldi işte, daha ne işine yarar? Fanteziyle hiç aram yok. Hani çocukken okuduğum şeyler haricinde, ama onlar da Yuri'nin okuduklarının yanından bile geçmez. Ay merak etme, her şey yoluna girer. Hatta kulüpte farklı edebiyat türleri ne ilgisi olan insanların olması güzel bir şey bence. Birbirimizden bir şeyler öğrenmek eğlenceli olur. Yani katılmıyorum değilim ama yani onun tek ilgisi buysa sana da öyle gelmedi mi? Ya ön yargıcısın Monika. Yapma. Hiç sevmem böyle insanları.
Yeni bir üyemiz var. Baş, yani mutlu olmamız gerekiyor. Değil mi? Onu daha fazla tanımaya heves yaptım. Sen de yapmadın mı? Yani sanırım haklısın. Tabi haklı olacak. Burada Sayori'ye hak vereceksin. Ee, birden kendimi çok huzursuz hissettim sadece. Allah Allah. O huzursuzluğun başta olmama endişesinden, endişenden dolayı. Başta olmama. Anlamadım lan. Başta olmama endişemden dolayı. Ha, değişik. İnsanları mutlu eden e, ya da üzen şeyleri öğrenmeyi seviyorum sadece. İnsanları mutlu eden ve üzen şeyleri. Sayori sen de ilginçsin ya. Hey, aklıma ne geldi? Yuri'nin aramızda rahat etmesi konusunda en iyi sen başarırsın. Ha, o işi bana kitleyeceksin değil mi? Aynen. Yaşasın, benim de yapmak istediğim şey buydu. Ayrıca Sayori sesini alçaltıyor. Muhtemelen tüm zamanımı buna harcamam gerekecek. Yuri'nin sırasının üstünü bıraktığı ürkütücü büyüklükteki kitabı parmaklarıyla dürtüyor. Hemen ardından kapının çalmasıyla Yuri geliyor. Tadaima! Yuri'ye soluk soluğa kalmış falan. Sayori'nin yanına dönüp kitabı getirdiği kitabı üzerinde çalışıyor. Sayori'nin endişeleri boş değilmiş. Yuri'nin getirdiği yeni kitap bir önceki kitabın boyutlarına yakındı oha. Cinayet silahı sayabiliriz öyleyse şu kıvamdaysa. Kitaba başlamadan önce bilmen gereken birkaç şey var. Aynı evrende geçen şeyleri daha fazla anlatan başka kitaplar var. O yüzden baştan kafanın karışmaması adına onlar hakkında konuşmamız iyi olur. Hmm. Sayori endişeli bir tavırla Yuri'nin lafını kesiyor. Şey yani bugün belki birbirimizi daha iyi tanımak daha geçiririz değil mi? Yani bunu düşünüyordum. Hani şey gibi düşünüyorum, eğer kitabı birlikte okursak daha tatlı olur. Odanın diğer e, ucundaki Monika, Yuri'nin onu e, görmediği bir anda Sayori'ye doğru gülümseyip kafasını sallıyor. He. Peki. Yuri oturup kitabına bakıyor, ardından daha fazla paylaşacağı bir şey olmadığını belli eden bir tavırla odanın etrafına gözlerini gezdiriyor. E, kulübe katılmana ne sebep oldu? Yani okumayı seviyorum. E, o yüzden hemen hemen ilgimi çekti. Birinin edebiyat kulübü açtığından haberim yoktu. Gerçi hatta, gerçi hata ben de hiçbir kulübü afişlerine dikkat etmiyordum. Kulübün olduğunu bile. Yuri Monika'ya doğru bakış atıyor. Monika? Monika'nın sınıfıma, sınıfıma gelip afiş, aa, afişimi sırama, sırama koymasıyla öğrendim. Aynen. <laughs> Yuri'nin surat ifadesi birden kararıp kendi kendine kafasını yana sallıyor. Ay ne kadar aptalım, o kadar çekindim ki kafamı kaldırıp ona bakamadım bile. Yani siklemediğini düşündük. Monika ne kadar düşüncesiz olduğumu herkese söylediğini düşündüğüm için buraya gelmem birkaç gün sürdü. Ama en nihayetinde saçmaladığıma karar verdim. Dur. Hayır, o tamamen benim hatamdı ya. Seni böldüğüm için o kadar kötü, hisset, kötü hissetmiştim ki. Öylece çıktım gittim yani. Aslında buraya uğramanı çok istiyordum.
Her olan biteni en kötü şekilde anlıyorum gerçekten. Yani başka sebeplerden ötürü buraya gelmekten çekiniyordum. Kulüpte çok fazla insanın olması gibi. Yani benim için çok büyük bir sorun değil. Bir, tabii de birden e, çok insanla tanışma konusunda çok zorlanıyorum. O yüzden sırf ikinizin olması harika bir şey. Bence çok doğru zamanda gelmişim. Aa, çok sevindim. Ya, çekinmene rağmen buraya geldin ya, helal olsun. Yuri diğerlerinden saklamaya çalışırcasına tatlı bir ifadeyle gülümsüyor. Kawaii sugiru. Daha önce başkalarıyla hobilerimi paylaşma fırsatım olmamıştı. İnternetten başka bir şey, başka bir yerde benimle aynı şeylerle ilgilenen birilerini bulmak çok zor. O yüzden edebiyat kulübünde öyle birilerini bulabilirim diye düşündüm. Başka neler ilgini çekiyor? Yani tür olarak mı? Bilmem, söyle işte, edebiyatla ilgili olmasa da şey. Ben söyleyeyim, karanlık fantezi, aksiyon, kan, vahşet, gerilim, psikolojik anasını. Şöyle yapalım madem, ben sana ilgilendiğim şeyleri söyleyeyim, sen de bana ilgilendiğin şeyleri söyle. Peki. Vallahi ellerimle e, yapabileceğim şeylerle ilgileniyorum. Ellerinle yapabileceğin şeyler mi? Niye aklımı hemen fesatlığa çekiyorum ya? Biraz durdurmam lazım kendimi hakikaten. Neyse. Sürekli arkadaşlarıma hediye yapmak için rastgele aldığım e, için odam sürekli darmadağın. Ama ondan sonra hep e, son anda giriyorum iş, o işlere. İşte öyle işte yani ilgilendim biraz garip şeyler işte yani. Çok yaratıcı birisin anlaşılan. O kadar değil ya canım. Biraz makas, biraz uhuyla neler yapabileceğimi bil bilsen keşke. O zaman benim e, de ilgilendiğim bir şeyi paylaşmam lazım değil mi? Aynen. Yani doğayı sevdiğimi söyleyebilirim. Yok canım, doğa mı? Ne alaka? Monaco Doğa Kulübü açacağım. Lan ne alaka? Hayır, açmayacaksın artık, benimle buradasın. Kaçışın yok. Hayır işte bile. Öyle mi? Madem öyle seni an itibariyle Edebiyat Kulübü'nün başkan yardımcısı olarak atıyorum. Al artık benimle buradasın, kaçışın yok. Ya yapma ya. Bana sorumluluk vermesene. Gıcık. Ha, affedersin Yuri, lafını kestim. Ee, devam et. Sorun değil. Lafı kesilen Yuri nasıl devam edeceğini bilemiyor. Ormana ya da parka gitmeyi seviyorum. <clears throat> Etrafta insanların olmadığı, öyle gidip yürüyebileceğin yerler. Yani asosyal. Huzurlu oluyor. Her şeyden uzaklaşıp durmak. Bilinmeyen e, kafamı bir süre kendi haline bırakmak güzel bir his. Evet, o hissi biliyorum ya. Arada bana da geliyor böyle.
Ee, keyfime bağlı. Okuldan sonra hafta sonları ne zaman istersen. Vay be, öyle şeylerle uğraşacak vaktim hiç olmuyor. Ha, biraz dikkat edince düşündüğünden daha fazla zamanın olduğunu fark ediyor insan. Üçü ağırlıklı olarak Sayori ve ara sıra Monoka'nın katılımıyla konuşmaya devam ediyor. Monika'nın e, Monika meseleyi Sayori'ye bakıp kendi işlerine yoğunlaşmaya niyetindeydi. Fakat ikisinin konuşmasına e, katılmakta zorlanıyordu. Ve birden e, günün sona erdiğini fark ettiler. Aa, bugünlük burada bitirelim mi? Ne istersiniz? Şey yani bir sonraki toplantıda o kitaba başlayacak mısınız? Niyetimiz o. Ah, çok heyecanlıyım. Sayori gülümsüyor ve Yuri eşyalarını topluyor. Topladıktan sonra hafifçe gülümseyen Yuri ve Sayori Monika'ya el sallıyor. Matane görüşürüz. Şunu günlüğe koy şöyle. Yuri e, kapıdan çıkarken Sayori onun büyük bir coşkuyla uğurluyor. Sayori ve Monika bir kez daha kulüp odasında baş başa kalıyor. Sayori, iyi ki varsın ya. Ehe, bir şey yapmadım ki, konuştuk sadece. Olsun. Hem bana da iyi geldi. Başkalarıyla ilgilenebilmek güzel bir his. Yuri e, de dahil hissedilmekten memnun oldu. Fark ettin mi? Fark ettiğimde mutlu oldum. Vallahi sen burada onunla ilgilendikçe gayet güzel vakit geçireceğinden eminim. De Monika sen de dahil ol ya. Her şeyi Sayori'ye yıkma. E bir dahaki toplantıda hep birlikte o kitaba başlamaya ne dersin? Aynen. Biraz çekiniyorum ya ama elimden gelenin yaptığım sürece memnun olur herhalde. Başaracağından şüphem yok. Kulübe yeni bir üye dahil etmenin heyecanı herkese moral oldu ve dört gözle bekleyeceği yeni bir şeydi. Aynen. Bir okul günü daha sona erdi. Çekincelerini bir kenara bırakan Yuri kulüp odasına doğru ilerliyor. Kulübe varan e, son üyenin kendisi olacağını düşünüyor. Kapıyı açtığında kulüp odasında sadece Sayori'yi gören Yuri şaşırıyor. Hmm. Yine kulüp vakti geldi. Monika bilgisayar laboratuvarına gitti. Bugün biz bizeyiz, sorun olur mu? Sayori ile göz göze gelemeyen Yuri sessizce kafasını sallıyor. Eee, dün için özür dilerim. Ha? Yuri'nin neyden bahsettiğini bilmeyen Sayori anlamsız bir ifadeyle kafasını yana sarkıtıyor. Nasıl? Hani em, yani kitaplarım hakkında aşırı heyecan yapmam, senin de iyice konuşmamız e, adına beni durdurmam falan çok düşüncesiz davrandım. Yani heyecanıma kapılıp kulüptekileri un- düşünmeyi unuttum. Ahaha Yuri, yani özür dileyecek bir şey yok ki. Öyle heyecan yapman da çok tatlıydı.
Ama yine de kitap konusunda fikrimi değiştirdim. Galiba okumamıza gerek yok. Lan! Okuyalım. Neden? Çünkü beni sadece memnun etmeye çalıştığını biliyorum zaten. Şimdi durup düşününce kitabı gerçekten merak eden kimsenin olmadığı barizdi. Ama madem o kadar beğeniyorsun paylaşmaya değer herhalde. Kulübe katılmaya karar kıldım zaten. İkna etmene gerek yok. Ama yaptığım şey o değildi ki. İkisi arasında huzursuz bir sessizlik oluşuyor. Ya ne dram kasıyorsun ki Yuri? Yani şöyle bir durum var. Kulüpte yapabileceğimiz etkinliklerimiz yok daha. Hani Monika ile birlikte kulübe e, üye bulmakla uğraşıyorduk çoğunlukla. Yani o yüzden birlikte yapıp eğlenebileceğimiz bir şeydi diye düşünmüştük. Senin kitaplarını okumak yani. Şey gibi hani. Yine yangın. Neyse yapmayacağım. Ee, kulüp etkinliği gibi. Sorun olmaz değil mi? Neden e, buna bu kadar itiraz ediyorum ki? Baştan istediğim şey buydu zaten. Bana çok nazik davranıyorsun. Neyim var benim? Hakikaten bilmiyorum. Böyle davrandığım için üzgünüm. Ay, özür dilemene gerek yok. Burada rahat etmen için yapabileceğim bir şey var mı? Onu söyle sadece. Hmm. Sayori sırasını Yuri'nin sırasının yanına çekip oturuyor. Söz konusu kitap Yuri'nin sırasının üzerinde duruyor. Kafasını Yuri'nin sırasını doğru yakınlaştıran Sayori kitabın kapağını okuyor. Alacakaranlık Çanı. Sonsuzluk Destanı'nın birinci bölümü. Hmm, fena değil lan. Aa, Annabella'nın yazdığı Alacakaranlık Çanı. Biliyor musun? Üzgünüm, hazırım şimdi. Aa, doğru, birkaç kağıt getirdi. Kağıt ne alaka? Aynen. Ee, ara sıra onları olanları çizmek yararlı oluyor. Harita olsun, zaman çizelgesi olsun, aile soyları olsun. Aslında mantıklı lan. Hassiktir. Böyle yapan var mı cidden aramızda? Cidden bak yorumlarda bekliyorum abi işte ben böyle böyle kitap okurken bunu yapıyorum diyor. Takdir edeceğim. Hiç aklıma gelmedi. Lan askeriye de ben o kadar yedi tane kitap bitirdim. Ben askeriye telefon sokmamıştım. altı ay zaten. Kitap okuyordum. Hakikaten gerçi yani sivil hayatta ben yedi tane kitabı ömrüm hayatımda boyunca bitirmemiştim. Askeriyede bitirmiştim. Lan keşke o zamanlara, o zamanlara dair bir... Gerçi günlük de tutuyordum ben askeriyede. O günde ne oldu bilmiyorum bak. Harbi lan bir ara onu bulmam lazım. Çantaların içindedir, kanepenin altında. Aa, yürü takdir ettim lan, ilginç bir fikir. Not mu? Yani. Güzel bir taktikmiş. Tabii güzel taktik. Aynen, bu türe yeni bir başlayanlar için özellikle yararlı olacağından eminim. Yuri Sayori'nin yaptığı espriyi hiç anlamamıştı. Yo, espri değil. Ben şahsen iyi buldum.
Ha. Şey, böyle kitap okurken benimle birlikte okuyan birinin olmasına alışkın değilim ama rahatlıkla okuman için uğraşacağım. Sana güven güveniyorum, aşırı zeki birisin. Hadi oradan. Yarı iltifatı kabul etmemeye çalışsa da gülümsemesini ve yanaklarının hafif kızarışını gizleyemiyor. Zeka genellenemez. Yalnızca tecrübeli olduğum konularda, olduğum konularda zekiyim. Aksine gerçek insanlarla olan tüm e, mevzularda çok kötüyüm. Yani burada geçirdiğim iki günden anlaş, anlamışsındır zaten. O yüzden bana sorarsan asıl zeki olan sizlersiniz. Başta sen olmak üzere. Ya. Sayori omuzlarını Yuri'nin omuzlarına sürtüyor. Çekingen davranmadığından davranmadığında çok tatlı oluyorsun. Eee şunun tipi. Neyse başlayalım mı? <laughs> Hey olur. Haydi bakalım. Yuri hikayenin geçtiği fantezi dünyasının temellerini Sayori'ye aktarmaya başlıyor. Yuri, ırklar, taraflar, tarih, büyünün unsurlar gibi detaylar aktardıkça Sayori'nin merak ettiği unsurlar da artıyordu. Fakat Sayori'nin beklentilerin aksine Yuri tüm sorunlarını e, tüm sorunlarını öyle kolay anlaşılabilir, o anlaşılabilir şekilde aktarıyor ki dinlemesi keyif veriyor. Anlaşılan Yuri e, sırf kitabın hikayesi değil, fantezi dünyasının kurgulanma unsurlarıyla da ilgileniyor. Aa, bu insanlar nasıl akı, akıl ediyor bunları? Hani benim yazma tarzımın tam tersi gibi bir şey bu. Neler yazıyorsun? Şiir falan gibi işte. Aklıma gelen hislerimi kelimelere dökmek gibi yazıyorum gibi denilebilir belki. Ama bu yazmak için ne planlar, ne kadar emek harcanmıştır. Yani. Evet. <clears throat> Ee, peki. Ama bu aynen bunu okumuştuk. Aa, şiirleri sever misin? Kraliyetin yazılı eserlerinin hani şiirleri ve türkülerin olduğu bir ek bölüm olması lazım. Türkü mü? Yok artık. Ha. Yuri gülüyor ve Sayori Yuri'nin görüşünü ilk defa duyduğunu fark edince kalbi neşeyle doluyor. Yuri eğleniyor. Neyse artık okumaya başlayabiliriz sanırım. Tamam ama çok hızlı okuyamam. Aa, sorun değil. Epey sabırlıyım. Vallahi belli oluyor. Sabrımla gurur duyuyorum hatta. Hmm, öyle mi? Sayori kağıdına Yuri sabırlı biri diye not alıyor. Ya o kitap içindi. Aa, şaka yapıyorum. Ama sabırlı olmanı sevindim çünkü bazen sabıra ihtiyacım oluyor. Sık sık ihtiyacım oluyor. Sayori kitabın içindekileri kısmını geçecek şekilde birkaç sayfayı çeviriyor. Pekala, birinci bölüm. Hakikaten ben de okumam o kitabın ilk özet değil.
Unuttum lan kitabın ilk şeyine bir şey deniyordu, bir tabir deniyordu. İkisi okumaya konunca da o da sessiz oluyor ama o sessizlik sadece bir ufak bir anlığına devam ediyor. Sayori'nin konuşmasıyla bölünüyor. Aklamak ne demek? Aklanmak, suçluluğunu örtbas etmek. Aa, bu bağlamda kısaca karakterin masum kanıtlandığını. Aynen. Soru sormamda sakınca yok değil mi? Yok yok, ben cevaplarım biraz. Bunlar e, dipnot mu? Hı hı. Konuşma, e, konuşmaların birçoğunda anlaşılması için açıklanması gereken bir sürü kültürel gönderme var. Hmm. Yuri'nin e, sakin ifadesi değişmiyor. Bu esnada Sayori'nin surat ifadesi yoğun metni okumaya çalıştıkça gitgide gerginleşiyor. Bu ana kadar surat ifadeleri tam tersiydi. Sayori rahatlıkla sosyalleşebilirken Yuri bakışla başkalarıyla etkileşimde cebelleşiyordu. Ama roller değişti. Bir dakika, şu an geçmiş hakkında mı konuşuyorlar yoksa şimdiki zaman hakkında mı? Nerede? Tam şurada. Geçmiş hakkında konuşuyorlar. Bu paragraflarda Barnas'ın geçmişini anımsıyor. Bir flashback. Ama bunu bana kimse söylemedi. E onu anlaman lazım. E, bağlamdan anlaşılıyor. Sayori şakaları, şakakları, şakak, şakak kemiği. Şurası herhalde. Neyse. E, ikisi okumaya devam ediyor. Sayori gitgide daha az soru soruyor. Aldıkları notların değerini görmeye başlıyor. Yer yer göndermeleri de anlamak adına notları kontrol ediyor. Yer yer notlara bir şeyler ekliyor. Ama e, sorun sorularının azalması metni okumaya alışmasından değil, aptal gibi gözükme endişesinden, endişesinden kaynaklanıyor. Ha, yani Sayori nihayet bölümün sonuna geliyor. Şimdilik burada ara verebiliriz. Pekala. Bu hızla devam ederlerse dört yıl sürer. Ee, Sayori derin bir nefes alıp okuduğu sayılı sayfaları geri çevirip kitabı kapatıyor. Ee, kitap hakkında ne düşünüyorsun? Ee, Sayori söyleyecek bir şey arıyor. İyi gidiyor muyum? Hmm. Seni anladığımdan pek emin değilim. Şey, ne bileyim. Yani bir şeyleri okuyup anlamam bu kadar uzun zaman alınca kendimi bayağı aptal gibi hissediyorum. <laughs> Ama kitabın e, seni bu kadar sarması hoşuma gitti. Seni öyle görünce benim de devam edip elimden geleni yapasım geliyor. Belki kitap seni sardığı gibi beni de sarar. Lan bunu deme gerizekalı, yanlış anlar. Yuri'nin sakin surat ifadesi bir anda değişiyor. Anlıyorum. Ha, yarın devam edebiliriz değil mi? Yuri duraksayıp kafasını iki yana sallıyor. Yarın başka bir şey yapabiliriz. Al işte bak ne yaptın. Saf. Üzgünüm. Lan niye e, üzgünüm diyorsun ki? Anlamıyorum. Üzgünüm. Devam etmek istemiyorum. Hepsi bu.
Sakinim. Seni buna zorladığım için üzgünüm. Yuri ayrılıyor. Ya ne yaptım bak gördün mü? Gerizekalı. Neden böyle oldu ki? Hepsi benim hatam. Kitabı okumaktan zevk aldım demeliydim. Evet demeliydin. Monika da bana bu görevi emanet etmişti. İyi, yaptığım tek şey vardı, onu da batırdım. Ecuk. Ya geri gelmek istemezse? Suçluluk hissiyle dolup taşan Sayori notlara, notlarla dolu sırasına boş boş bakıyor. Kitap notların yanında duruyor. Doğru ya. Geri gelmeyecek olsa kitabı burada bırakmazdı değil mi? Yanına almayı unutmadıysa tabii. Of, her şey berbat oldu. Gerçekten birlikte geçirdiğimiz vakit eğlenmediğimi düşündüğü için böyle oldu. Ya da belki de yeterli olmadığım için. Yuri eğlenmiyordu. Olayları anlatmak, bu, anlatmakta bu kadar zorluk çekerek onu hayal kırıklığına uğrattım. Aynen, daha zeki olsaydım benimle daha fazla eğlenirdi. Yuri için daha iyisini yapmam lazım. Yaparsın ya, sıkıntı olmamalı. Neyse, chapter'ımız bu kadarmış. Anlayışın ikinci chapter'ıyla sizlerle bir dahaki videoda olacağız. Umarım e, eğlenmişsinizdir. Yine güzel bir videoydu. Ee, peki bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Açıklama kısmından da Discord adresimize de gelmeyi unutmayın. Ee, görüşürüz. Takipte kalın. Bay bay.